Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, hemen endeksin dolar bazlı görünümüne bir bakalım. Evet, burada bizim henüz dolar bazlı olarak 5011 seviyemize, yani 5000 seviyemize henüz gelmiş değil arkadaşlar. Evet, burada ne vardı? Şurada bir düşüş gösteren bir mumumuz vardı. Haftalık olarak tabi buradaki trendin, yani ikinci trend kanalının üzerinde kapamayı başaramadı. Haliyle bir düşüş sergileyecek gibi. Ayrıca eğer buradan dönecek olursa da 5218 seviyesi. Ayrıca düşecek olursa da şimdi birazdan göstereceğim. Arkadaşlar şu mumu iyi hatırlıyorsunuz. Evet, haftalığa alalım. Evet, aynı mumu haftalıkta da yakmış durumda. Yani bu yeni haftada bir düşüş gösteriyor bize. Yani haftalık baz alırsak da yani şu yükselen mumun bir iadesini yapacak gibi, yani düzeltmesini yapacak gibi. Bu da arkadaşlar bize 260.68 seviyesini gösteriyor. Yani bu bize 4900 seviyesini gösteriyor arkadaşlar. 255 dolar da yani 18.87'den baz alırsak, evet 0.5 düzeltme noktası 4900 seviyesi diyebiliriz. Ayrıca 255.71 çarpı 18.87'den baz alırsak arkadaşlar 4800 seviyesine kadar bir düzeltme sergileyebilir. Biz tabi en net olarak şuradaki obo formasyonu tamamlanma noktasında baz alabiliriz. Yani bu da 4776.94 seviyesini gösteriyor bize. Arkadaşlar yani yeni haftada bir eğer buradaki 5000 seviyesinden tepki alıp dönmezse şayet bizim için bura kaçınılmaz olacaktır. 4776 seviyesi. Eğer burayı da aşağı kıracak olursa da, ki sanmıyorum çok kıracağını, muhtemel şu mumun düzeltmesini yapacak haftalıkta. Eğer buradan da şayet düşerse artık buralara kadar bir gerileme beklenebilir. Yani 4500 seviyesine kadar. Evet, yıllık bazda halen bir düzeltmeyi tamamlamış değil mum için. Yani o da göz ardı edilmemeli. Evet, biz de durum bu şekilde yeni hafta için, yani bizim için bir düşüş mumu yakmış durumda arkadaşlar.
Evet, hemen sıradaki hisselerimize geçelim. trcas var arkadaşlar. Şöyle bir görünüm var TR Cas'ta. Şöyle bir simetrik bir üçgen çiziyor arkadaşlar burada. Ayrıca haftalık bazda şuradaki düşeni kırmış durumda. Günlüğe alacak olursak arkadaşlar yeni kırdığı için yani düzeltme noktası olarak 16.42 seviyesini bize gösteriyor. Hani sizlere söylemiştik işte kırdıktan sonra yukarı eğer durmadan gidiyorsa da muhtemel 0.5 noktasını bir sonraki günün yani şuradaki destek noktasına getirmeyi çokça kez yapıyorlar. Evet, biz de bu yükselişin iadesine bakacak olursak tam da 0.5 noktasını bize veriyor arkadaşlar. Evet, yeni haftada 16.42 destek noktası beklenebilir burada. Eğer şayet yeni seansta buraya dokunursa artık sarı noktalara kadar bir yükseliş sergileyebilir. İlk direnç noktası 18.46 ve artık 19.50'ye gelirse burada bizim için bir tobo hali alır. Bunu da ilerleyen süreç bize gösterecek bunu. Evet, bir diğerine bakalım. Ayrıca bunlar taramalardan çıkanlar arkadaşlar. Yani hacmi yükselenlerden, bilginiz olsun. Bir diğeri de arkadaşlar Kristal Kola Meşrubat. Evet, o da bu şekilde bir hatta şöyle yapalım. Haftalıkta şöyle bir trend kanalı var arkadaşlar. Ayrıca trend kanalının içinde şurada bir simetrik üçgen yapmış durumda. Yani burada artık son haftaya ya da yani bunda aşağı yukarı 14 günlük bir süreç var. Yani yeni haftada ben burada artık sonu beklemeden kıracağını düşünüyorum. Eğer yeni haftada kıracak olursa da 8.88'i kırıp yukarı yönlü günlükte bir mum kapaması gerekir arkadaşlar. 11.87 direncine kadar bir yükseliş potansiyeline sahip. Yani burası bizim için bir direnç noktası. Yani buradaki üçgenin de hedef noktası da 13 seviyesi, bilginiz olsun. Eğer buradan da sarkacak olursa arkadaşlar şu çizgiyi aşağıya çekip burada bir sıkışmayı gözlemleyebiliriz. Destek noktası da şu kırmızı nokta, ayrıca bir de şurası. Evet, bir diğeri kmpur arkadaşlar. Kumpur'da da şöyle bir haftalıkta arkadaşlar filaması var. Bu filamayı artık Kırmış sayılı, yani yeni haftada filamanın üzerinde açacağı için, hatta şöyle günlükte daha net olsun. Evet, günlükte şu an kırmış durumda. Eğer yeni haftada arkadaşlar burada bir düzeltme yapacak olursa da, yani gelecek olursa da 96.65 seviyesini test edip artık bu kırılım için 138 nokta seviyesine kadar bir yükseliş sergileyebilir. Yani bu da haftalıkta baktığımız için orta vade şu an için 138 nokta ve ilk direnç noktası, yani esas hedefimiz 170 seviyesi arkadaşlar. Eğer buradan tekrar yükseliş sergilerse şurada bir ihtimal tobo yapmak için bir yükseliş sergile, buradan da bir düzeltme yapar ve ardından tekrar yukarı gider ve şurada tekrar bir tobo yapmak isteyecektir ve buradan yine bir düzeltme yapacaktır şu sarı noktaya, ardından tekrar hedefe doğru gidebilir. Yani bu 15 günle bir ay arası sürebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bir diğeri pltur arkadaşlar. Pultur'da da şöyle bir sıkışıklık geldi. Evet, burada bir daralan kama oluştu arkadaşlar ve bunu haftalık şöyle daha net olur. Haftalıkta kırmış değil ama günlükte kırmış durumda. Yani yeni haftada artık şuradaki sıkışmanın da son günü. Yeni haftada 11.72 bizim desteğimiz. Ayrıca şöyle yaparsak şurası da bizim ikinci destek noktamız, yani 11.48. Ortalama hacmin üstünde bir hacimle bugün kırdı arkadaşlar. Artık yeni haftada burada açacağı için destek noktamız 11.72 ile mevcut. Yani burayı da kırarsa artık ilk etap şurada bir direnci olacaktır arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Burada bir tobo yapabilir. Bu da haftalıkta baktığımız için bu da yine 15 ila 1 ay arasında bir yükseliş potansiyeline sahip. Hemen bir diğerine bakalım. Avgyo. Arkadaşlar 3-4 gündür videoda paylaşmıştım bunu. Avgyo burada artık şuradaki düşeni kırmış durumda arkadaşlar. Şöyle biraz daha, pardon. Evet. Avgyo'nun arkadaşlar şurada bir sıkışanı vardı ve bu sıkışanı bugün kırdı sabah seansında ve ardından bir düzeltme yaptı. Artık Avgyo bir ihtimal şuraya değebilir. Eğer değmezse de arkadaşlar şurada bir, yani burada bir filamaya gitme söz konusu da olabilir. Bilginiz olsun. Yani şöyle de belirleyebiliriz. Hatta bir saatliğe alalım. Evet. Bir saatliğe alacak olursak da arkadaşlar şöyle bir çizgilerimizde çekebiliriz. Evet, bura neresi? Pazartesi sabah seansında eğer bu belli olacaktır arkadaşlar. Bir saatlik periyotta bizim için destek noktası şurası ve direnç noktası şurası. Yani burada filama yapacak olursa da bu çizgilere muhakkak deyip yukarı yönlü gidip tekrar bir dönüş sergileyebilir. Bilginiz olsun. Ben kısaca hemen şöyle direnç noktalarını da size belirteyim. Evet, pazartesi için burası arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani saatlikte böyle takip edecekseniz de artık kırılamayan her saat için buradaki dirençleri veya destekleri bir sonraki mum noktasına koyup takip edebilirsiniz. Evet, bir diğerine bakalım hemen. Arkadaşlar şu an için taramalardan bunlardı. Yani şu 5'i. Merko'yu incelememi söylemişti takipçimiz. Şöyle bir aylıktan başlayalım. Evet, bir aylıkta şöyle bir sıkışmamız mevcut Merko'da. Arkadaşlar yaklaşık 3 aydır bu vatandaş düşüş sergilemiş. Ayrıca şurada bir yükseleni vardı ve bu yükselenin de düzeltmesini vermiş durumda. Hemen haftalığı alalım. Evet, haftalıkta da şuradaki düşeni kırmış arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde takip edebiliriz. Hatta günlüğe alalım. Günlükte daha net gibi. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şu an için Merko'da yani kısa periyotta kırılımını gerçekleştirdi. Bu vatandaş yani şurada bir onay alacaktır. 6.58 ilk etap bir hedefi var. Ayrıca buraya gelir de eğer üzerine atacak olursa da burada bir 7.14'e deyip tekrar bir düzeltme yapıp şu noktalara geri çekilip bir düzeltme yapabilir. Bilginiz olsun, yani 5.91 seviyesine. Ayrıca burada obo yapmış. Oboyu aşağı yönlü vermiş ama hedefini tam vermemiş. Ayrıca şöyle bir haftalığa tekrar alalım.
Haftalıkta da arkadaşlar şurada evet oboyu yapmış, aşağıya tam hedefini vermemiş. Yani bunda biraz dikkatli olun çünkü burada bir sıkışma mevcut arkadaşlar. Yani bu sıkışmayı tamamlamadan, yani buradaki hatta aylık periyotta burada sıkışmayı tamamlamadan yukarı gitmesi biraz olanaksız. Yani buradan yukarı yönlü gelir, buralara çarpar, tekrar gelir. Mutlaka şu boşluğu doldurmak isteyecektir. Olağan dışı bir proje veya işte ihale vesaire vesaire bir şeyler olursa, yani olumlu haberler olursa ancak o zaman bir ihtimal buraları kırıp yükselişe geçebilir. Yani aylıkta şu şekilde takip edebiliriz. Aylıkta ilk etap 3 Temmuz'a kadar bir süresi var buradaki sıkışıklığın. Ayrıca şurada da bir direnci var biliyorsunuz. Yani burayı da baz almamız gerektiği için bu da yani bize 1 Mart 2024 tarihini gösteriyor arkadaşlar, ya da 1 Nisan tarihine kadar. Eğer şurayı kırıp gidemezse mutlaka buradan tekrar yine dönüş yapacaktır. Buralara doğru bir sürünme hali alacaktır, rutin hali alacaktır. Evet, bir diğeri de format idi. Format'te de aylıkta şöyle bir görünüm var. Arkadaşlar şurada bu arkadaşımız aylık periyotta obo hali alıyor. Yani 1 Mart'ta artık burada açacaktır. Yani buralarda 1 Mart'ta şuraları yoklayabilir. Yani 2.12 seviyesini. Ve burayı artık kıramazsa tekrar düşüş sergiler ve o boyu takip etmek gerekir. Eğer burayı da aşağı yönlü verirse, yani bir ay, ikinci ayında hatta, yani Mart değil de Nisan'da burada tamamlar ve ardından şu şekilde desteğe kadar, yani 1.04 desteğine kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Ayrıca burada bir düşeni var görüyorsunuz. Bunu şuraya kadar, yani 3 Temmuz'a kadar bir sıkışıklık sergileyebilir mi? Evet, yapabilir. Ama obo yapacaksa da yani şu şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, yani arkadaşlar 1 Haziran'a kadar buradaki obo sürecini tamamlamış olur. Evet, şöyle bir haftalık da alalım, daha net olsun. Haftalıkta şöyle şu şekilde, yani 1-2 hafta içinde şuralara tekrar değebilir ve ardından düşüşünü sergileyebilir. Yani şurayı tamamlayıp tekrar bir dönüş de yapabilir. Yani durum bundan ibaret şu an için. Bunu haftalık takip edebilirsiniz. Yani şu şekilde 2.18 direncini kırarsa bizim için ilk etap 3.20 seviyesine kadar bir yükseliş sergileyebilir.
Destek noktalarımızda, direnç noktalarımızda burası. Ayrıca burayı kırar da şuraya 3.20'ye gelirse buradan tekrar bir düzeltme yapar ve burada bir tobo hali alır. Eğer bu tobo yaparsa da artık yukarı yönlü yükselişleri bekleyebiliriz. Yani şu an için rutin hal gözüküyor açıkçası. Daha kısalara bakarsak herhangi bir şey var mı? Zamanı biraz daha kısaltabiliriz mesela. Şunu bir saatliğe alalım. Olmadı. Evet, şu şekilde takip edebiliriz mesela arkadaşlar. Şuradan hemen 4 saatlik periyoda aldığımızda işte şu şekil çekebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Arkadaşlar şuraya kadar, yani bu çizginin üzerinde kaldığı sürece şuralara kadar gelebilir. Yani 6 Mart'a kadar bir sonuç da beklenebilir. Ayrıca şurada bir sıkışıklık da yaratabiliriz. Şurada bir trend hali de belirleyebiliriz. Yani şöyle buradaki sıkışıklığı, yani 27 Şubat akşam seansına kadar bir burada sıkışıklığı tamamlar. Buradan trend desteğine değip yukarı yönlü gidecek olursa da ilk etap şuraları beklememiz gerekir. Yani 2.19'u kırıp tekrar yukarı yönlü gitmesi gerekiyor. Evet, şu an için pozisyon bu şekilde. Yani şu yıldızlar, tabandaki yıldızlar dönüşü belirtiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, formatte de bu şekildeydi. Bir diğeri oyakc. Arkadaşlar Oyakçı'yı da sormuşlardı. Şurada bir yükselen üçgen yapıyor. Yani bu yaklaşık haftalığı aldığımızda yani bunun bir düzeltmesi mutlaka olacaktır. Yani şuraya kadar bir düşüş sergiliyor. Yani 24.92. Yani arkadaşlar şu an depremden dolayı işte çimento ihtiyacı, işte şu bu yeni yapılar olacağı için düzeltmeye erken beklemiyorum açıkçası. Yani şurada yükselen üçgen olduğu için şu sıkışıklıkta bir ihtimal gidebilir. Eğer şuradaki dirençleri kıramazsa arkadaşlar, şunu belirteyim hemen. Evet, 3.94 direncini kıramazsa tekrar şuralara doğru gelebilir. Buradaki sıkışıklığı tamamlayabilir. Bilginiz olsun. Eğer burayı da kıracak olursa 53 seviyesi bizi bekliyor olacak. Buradaki 3 yükselen üçgenin hedefi 53.18.
Hemen bir diğerine bakalım. Karye. Karye'yi sormuşlardı. Arkadaşlar burada bahsetmiştik bir tepki gelebileceğini. Çünkü artık yani baya bir sıkışmıştı. Tepki geldi. Ayrıca şurada da yükselişini sergileyerek trend desteğinin üzerinde kalmayı başardı diyebiliriz. Evet, daha günlüğe bakalım. Şöyle, yani günlükte burada bir tavan yaptı sayılabilir. Yani bunun da bir iadesi olması gerekiyor. Yani düzeltmesi. Arkadaşlar şöyle bir hemen belirtelim. Evet, bizim için düzeltme noktası da 0.5 noktasıyla 0.382 noktasıydı. 0.5'e dokunarak düzeltmesini tamamladı ve trendin içine tekrar girmeyi başardı. Burada bir iki gün daha belki bir ihtimal filama yapabilir arkadaşlar. Eğer filama yaparsa da yukarı yönlü beklenebilir. Çünkü artık trend dibinden dönmüş oldu. Eğer buradan dönecek olursa ilk etap 27.88'de bir direnci var. Oraya çarpabilir ve ardından eğer buranın üzerine atarsa da 28.60'a dokunup tekrar bir düzeltme sergileyebilir. Burada tobu halini almak için arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Evet, yeni hafta için şimdilik hisselerimiz bunlar. Arkadaşlar Merko, Format, Oyakca, Karye istek üzerine inceledik. Zaten bir önceki videolarda da Karye'yi eklemiştik. Tavanda kapadı. Tavan yapmıştı. Artık yani hacimde zaten ortalamanın üzerinde geldi. Yani şu an olumsuz bir durum yok. Tamamen sarı nokta aşağı düşmedikçe burada da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şu an için olumlu. Tabi endeksin haftalıkta düşen mumu yakması açıkçası biraz da tedirgin etmiyor da değil. Siz yine temkinli olun. Stratejinizi belirleyin. Yani artık daha büyük kayıplar olmaması için stop noktalarınızı belirleyin. Ya da işte farklı noktalardaysanız da kademeli alım için yerleri kendiniz belirleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an için hafta sonu tatili olduğu için sizlere hayırlı hafta sonları, iyi tatiller diliyorum. Yeni haftanızda bol bereketli geçmesini diliyorum. Evet arkadaşlar, kanalımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca yorumlamamı istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Özelden de yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış durumda. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.